Vallahi şu anda e, Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı Jandarma Dedektifleri JASAT birimiyle işbirliği yaptık biz. E, bütün tabii öncesinde sen her şeye itirafta bulunmuştun aslında Orhan Bey'e. E, bunu ekranlarda da söylemen gerekiyordu. O da çünkü şey hukuki açıdan bu itirafı da senden almamız gerekiyordu. E, biz e, ekipler de buraya geldiler. Bir kez daha özellikle hep şunu söylüyoruz. E, onu altını ısrarla çizeceğim. Çünkü biz gazeteciyiz. Biz bir yere kadar bir şeyler yapabiliriz, itiraf da alabiliriz ama geri, e, gerisi jandarmanın, savcılarımızın e, omuzlarında. Dolayısıyla kocaman bir alkış alıyorum ve önce seni, burası tabii ki emniyet bölgesi olduğu için Küçükçekmece İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro personellerini teslim edeceğim. Seni burada gözaltına almaya geldiler. Arkasından da onlar da seni Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı Jandarma e, JASAT birimine teslim edecekler. Hadi ben sana eşlik edeyim. Bak Ersin, e, gerçekten bu cinayet neden işlendi ya?
Efendim?
Onu söyle be Ersin'cim ya. Ha?
Bilsem söyleyeceğim.
Bence biliyorsun.
Bilsem söyleyeceğim Didem Hanım.
Bu kadarını söyledikten sonra gerisini de söyle be Ersin.
Bilsem söyleyeceğim.
Sen cinayeti görmüşsün. Önünde bir adam öldürülüyor.
Evet.
Tamam mı? Silahı sıkmışlar yani. Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ersin Bey, hoş bulduk abi. Ersin Bey, hakkınızda gözaltı kararı var. Balıkesir Edremit Cumhuriyet Başsavcılığınca.
Bir gözaltı kararı var hakkında şu anda o kendisine söyleniyor ve ellerine kelepçe vuruluyor. Sayın Savcım gözaltı kararı verdi.
Bakın benim bir olayla ilgim yok Didem Hanım.
E, Vallahi onu, onu yargı karar verecek, JASAT karar verecek.
Tamam.
Evet. Ersin lütfen gerçekleri söyle. Burada her şeyi söylemedin. Gerçekleri konuş, olur mu? Bugüne kadar da neden sustu ben de anlamıyorum yani. Korku falan değil. Kesinlikle korktuğunu düşünmüyorum. İşin içinde olduğu için ama omuzlarında çok ağır bir yüktü. O yükü daha fazla taşıyamadı değil mi Orhan Bey? Omuz, omuzlarında çok ağır bir yük vardı.
Kesinlikle. O gün bana o şekilde söyledi zaten.
O gün size nasıl anlattı? İki dakika özetleseniz Orhan Bey.
Ee, anlattıktan şeyi neyi söylediniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Taktiğini mi?
E, taktiği, taktiğinizi biraz ipucu verseniz mi acaba?
Şöyle söyleyeyim. E, çok detaya girmeden
Çok detaya girmeden.
Çok teşekkürler Didem abla.
şu kadarını söyleyebilirim.
Rica ederim.
Öncelikle öncelikle
Teşekkür ederim hanım.
Gözünüz aydın.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Çok
Vallahi çok sağ olun.
Tatlım benim. Bizi sevdiğini biliyorum.
yanaklarından öperim seni.
<laughs> Sağ olasın.
Ömür boyu sen ne istiyorsan hep Allah versin muradını.
Ay canım benim, Allah. O senin de versin. Tatlım benim. Bizi izliyormuşsun. Hiç olmazsa işe yaradı böyle.
Devamlı izlerim, devamlı izlerim.
Tamam. Gözün aydın.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sen de sağ ol. Oh.
Boyalarını seviyorum.
<laughs> Tamam, yanaklarımı seviyormuş.
Yanaklarını seviyorum çok.
Tamam, sev tabii ki.
Hiç ağlamayacağım, hep güleceğim. Çok ağladım ben zamanında. Ağlaman, hiç ağlaman.
Onlar için onlar da zan altında
Güle, güleceğiz.
Evet.
kaldı. Mal varlıkları arttı diye sürekli.
Bizim kocamla kaç tane tırnaklarımız söküldü çalışmaktan.
Ben karşınıza geç.
Kaç tane tırnaklarımız söküldü de geri bitti. Heh, çalışa çalışa.
Ne oldu? Bir sessiz olun, sessiz olun. Ne yapıyorsunuz? Yayını.
Kara işlerde çalışa çalışa tırnaklarımız kaç tane? Onun da benim de. Hep söküldü de geri bitti tırnaklarımız.
Şimdi Orhan Bey gerçekten ben yani...
Yasaklı maddeleri iki yola, haram parayı kazanıyorlar, bir şey demiyorlar. E biz haram para kazanmadığımızdan her şeyimizi ediyoruz.
Şimdi Ersin'in ekrandaki görüntüsünü izlediniz değil mi sevgili izleyiciler? Ersin ekranda sürekli derin derin nefes alıyor. Biraz panik böyle garip bir hali var. Hep ekranda söyledik, tuhaftı. Ondan sonra garip garip tedirgindi falan.
Tedirgindi.
Sonra Orhan Bey'le dedik ki e, ve Doğanay Hanım haber müdürümüz, koordinatörlerimiz de öyle. Yayından sonra kendisiyle bir konuşalım ondan sonra. Ve Orhan Bey de orada kendi hünerlerini ve mesleki tecrübeleriyle sağ olsun. E, ve bir yöntemle kendisinden o sözü aldık biz önce.
Ya aslında
Evet, buyurun Orhan Bey.
şöyle oldu. Kısaca şöyle söyleyelim.
Evet.
Hep aynı hikayeyi anlatmaya devam etti. Bir süre dinledim, dinledim, dinledim. Sonra hep e, cümlenin sonunda şöyle bitiriyor. Hı hı. Yalan mı konuşayım hocam, yalan mı konuşayım hocam, yalan mı konuşayım hocam?
Evet.
E, şimdi ters mantıkla gitmem gerektiğini anladım. Dedim ki yalan konuş bana lütfen. Bu olayla ilgili bana bir yalan konuş.
Önce yalanı söyle bize dedik. Madem yalan varsa ortada, ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Önce yalanı bana bize söyleyin dedik. Evet.
Sonrasında bu ben soru sordum. Sezer'i nasıl gördün diye sorarım sana dedim. O da bana dedi ki işte ben şöyle gördüm derim gibi uzadı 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 gitti.
Önce yalan söylüyorum dedi bizim için. Yani olay.
Hepsinin yalan olduğunu farz ederek ilerledik yani bir hayal dünyasında yaşıyormuş gibi. Hı hı. Sonrasında dedim ki Ersin sen dedim aslında dedim olayı bana itiraf ettin, farkında mısın şu anda dedim. Bir durdu, Doğanay da oradaydı. Bir durdu. Bir şöyle bakındı, ondan sonra kalktı, elimi öpmeye kalktı. Hı. Hocam helal olsun dedi, itirafı aldınız benden dedi. Böyle oldu.
Ahmet iyi misin?
İyiyim abla ya. Çok iyiyim yani. Hani gözümden yaş falan akıyor da herhalde sevincimden akıyor yani.
Yani tabii a, a,
Ben üzüntüyü geçirdim zaten Didem abla yani.
kızgınlık vardı, öfke vardı.
Yani aynen öyle.
Ama bize güvendiğiniz için teşekkür ederiz.
Rahatladınız mı?
Çok rahatladık.
Rahatladık.
Çok teşekkür ediyoruz valla.
Çok rahatladım ya. Peki, rica ederim.
Ekibinize, Didem Hanım size çok teşekkür ediyoruz yani.
Evet.
Rica ederim.
Gerçekten, gerçekten.
Bize
İyi ki gelmişiz yani. Çok mutluyum buraya geldiğim için yani.
rica ederim.
Gerçekten.
Mutluyuz.
Biz de canla başla çalıştık.
Çok teşekkür ediyorum.
Artık bundan sonrası
Bir de beş seneden beri beni yerin dibine batırdılar. Bir sürü iftira attılar üstüme.
ya neler söylediler. Civelek dürdane neler Ramazan o,
Kimselerin yüzüne bakamadım. Bakamadım. Kimsenin yüzüne bakamadım. Haberim olmadığı için de insan içine daldım gene.
şimdi o mektupların nasıl yazıldığı da ortaya çıkacak. Hepsi ortaya
Çıksın.
Hepsi çıkar,
O
çıkar.
hepsi.
İnşallah.
Ramazan da ayrı, ondan da ayrı şikayetçiyim.
Ol ol kesinlikle ol.
Heh.
İzninizle bir ara verelim, sonra tekrar beraberiz.